Bahçe Delisi'nden herkese selam arkadaşlar. Yeni bir budama videosuyla karşınızdayız. Bugün zeytin budama ile ilgili size önemli bilgiler vereceğim. Videoyu izlerken atlamadan izlemeye özen gösterin. Çünkü her dakikası, her saniyesi önemli bilgiler içeriyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir zeytin ağacımız var. Bu zeytin ağacımız yaklaşık 10-15 yaşında bir zeytin ağacımız. Bakın şöyle gidiyor. Bu zeytin ağacımız uzun süredir budanmayan bir zeytin ağacı. Şöyle bir buradan budama yapılmış ve yanlış bir budama yapılmış. Tamamen zarar veren bir budama. Şimdi bu ağacı nasıl budayacağız size onu göstereceğim. Bakın şöyle bir bakın ağaca. Şöyle genel bir form olarak sürekli yukarı giden bir formu var. Şimdi arkadaşlar burada yapılan hatayı söyleyeyim. Şöyle gören, izleyen arkadaşlar da kendi içinden yorum yaparsa yaptığı yorumlar doğru mu değil mi bir yandan da onu test etmiş olurlar. Bakın arkadaşlar şöyle şuradan şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar şu ağacın gelen gövdesi doğru mu? Şurası gövdesi. Burada bir çatallaşma olmuş fakat burada bir kesilmiş ve buradan gördüğünüz gibi sürgünler çıkmış. Fakat bu sürgünler sağlıklı sürgün değil arkadaşlar. Yani genç sürgün ama sağlıklı sürgün değil. Biz bunu ne yapacağız? Arkadaşlar tek dala düşüreceğiz. Yani ben bunu buradan böyle yatay olarak şuradan şöylece keseceğim. Ben bu dalı kurtaracağım arkadaşlar. Şu ana dalı, ana gövdeyi kurtaracağım. Buradan bunu keseceğim, burayı kurtaracağım. Bu ilk yapmamız gereken şey. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü arkadaşlar buradan şuradan gelen vitamin, mineral vesaire buradan geliyor. Burada çatallaşıyor. Çatallaşıyor. Sonra burada tekrar çatallaşıyor. Buraya gitmesi gereken şey burada ikiye bölünüyor. Şurada ikiye bölünüyor. Sonra buradan tekrar ikiye bölünüyor. Fakat bunlar gördüğünüz gibi şöyle bakın öbür ana dala doğru yol aldıkları için onların güneşini de kapatıyor. Zaten bu ağacımızda şöyle yazın şöyle bir problemimiz var arkadaşlar. Bu ağacımızda zeytin toplarken fark ettiğimiz ve yazın fark ettiğimiz pamukçuk olma, hava almadığından dolayı sürekli pamukçuk olma hastalığı var arkadaşlar. Şimdi bunu buradan kestik. Sonra şimdi zeytinde şu hususlara dikkat edelim. Zeytinde obur dal diye bir şeyimiz var. Obur dal. Zeytinde obur dal vardır arkadaşlar. Bakın şöyle çıkalım yavaş yavaş. Obur dal nedir? Obur dal nasıl anlaşılır? Size onları göstereceğim. Bu videoyu tamamen izledikten sonra artık zeytinlerinizi kendiniz budayabileceksiniz arkadaşlar. Evet, obur dala doğru gidiyoruz. Şöyle sağlam bir adım atarsak, merdiven çok yüksek. Bakın şöyle. Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Bakın şuradan bir dal geldi.
Bu aşağıdaki ana gövdemizin dalı, ana dalımız geldi. Burada bir çatal oldu. Güzel. Güzel. Bunu keseceğiz mi? Hayır, kesmiyoruz. Çünkü artık tek ana dala düşürdük. Tek gövdeye düşürdük. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Bakın. Burada içeri giden sürgünleri keseceğiz. Yani ağacın içine doğru giden. 3 ana unsurumuz var. Söylüyorum. 3 ana unsur. 1. Obur dalları tespit et. Obur dalları kes. 2. İçeri doğru giden dalları kes. 3. Kesiş yöntemine dikkat et. Kesiş yöntemine. Ve kestiğin yeri macunlamayı kesinlikle unutma ki ağaç hasta olmasın. Şimdi bakın şöyle zeytinleri göstereyim size. Ağacımızda zeytinlerimiz çok güzel, zeytin var bu ağaçta. Cinsi çok güzel fakat bu ağaçtan bu kadar zeytin almamamız lazım. Daha fazla zeytin almamız lazım. Bakın ve bu zeytinler böyle küçük kalmaması lazım arkadaşlar. Yağmurlar yağdı. Çok fazla yağmur yağdı şu an İzmir bölgesinde. Çok fazla yağmur yağmasına rağmen bu şekilde olmaması lazım. Neden? Çünkü ağaç çok fazla iç içe girmiş. Obur dalı tespit edelim. Bakın arkadaşlar, obur dalı tespit ediyorum size. Şurada gördüğünüz dal, bakın şu dal bir obur dal. Nasıl anlayacağız obur dalı? Bununla ilgili bir video paylaşmıştım. Sağ üst köşeden mutlaka izleyin obur dalın tespiti. O videoda daha anlaşılır olabilir çünkü bura biraz karışık. Şimdi obur dal nasıl anlaşılır biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada gelen bir ana dalımız var. Ana dalımız. Ana dalımızdan çıkan bir dal var. Fakat bu dal uzunlamasına çıkmış. Bakın. Görüyor musunuz? Metrelerce saçma sapan uzamış ve bu dal şöyle yaklaşık 1 metre kadar parlak. Hiçbir dal yok. Hiçbir şey yok. Bu obur dal arkadaşlar. Bunu buradan keseceğiz. Bunu buradan kesiyoruz. Bir. Obur dalımızı bu şekilde. Bakın şurada da obur dallar var. Göstereyim. Dur, şu bir kat daha çıkabilirsem. Bismillah. Evet. Şöyle. Bakın. Görüyor musunuz obur dalları? Dallar şöyle. Bakın hiçbir dal yok. Sağında ve solunda hiçbir dal yok. Şu. Hiçbir dal yok. Bunların hepsi obur dal. Bunlar hepsi kesilecek arkadaşlar. Evet. Bu obur dalı gördük. İçeri giden dalları keseceğiz. İçeri giden dallar neydi? Ağacın içine doğru. Bakın. Buradan ağacın içine doğru gitmiş. Bir. Ağacın içine doğru gitmiş. Sonrasında ağacın içine doğru giden dallar. Bakın şu dallar şöyle ağacın içine giden dallar. Bunlar zamanla kalınlaşacak. Şu dallar içeri giden dallar. Buraları böyle tertemiz yapacağız. Sürekli dallar dışarı doğru gidecek arkadaşlar. Dalları dışarı doğru. Yani güneş gören tarafa doğru. Bir şey düşünün. Arkadaşlar.
Bir ağaç düşünün. Ağacın tepe dalları şöyle üçgen olsun, avuç içi gibi olsun ve güneş içeriye çok rahat nüfuz etsin. 3 unsura dikkat edeceğiz. Ne dedik? Birincisi obur dalı tespit et ve kes. İkincisi içeri giden dalları kes, yok et. Üçüncüsü, kesiş yöntemine dikkat et. Keserken çapraz kes. Yağmur yukarıdan aktığında ağacın, yani kestiğin daldan akıp gitsin. İçine doğru işlemesin ve çok kalın kesme. Dibinden kes ki ağaç kabuk bağlasın ve orada kurt, yara vesaire oluşmasın. Sonrasındaki dikkat edeceğimizde o kestiğin yeri macunla. Macunla ki orada bakteri vesaire mantar oluşmasın. Zeytinde dikkat etmemiz gereken bu 3 unsuru yapın arkadaşlar. Ne bir budamacıya ne bir şeye ihtiyacınız var. Yok işte form budamaymış, yok bilmem ne, yok meyve dalı, hiç gerek yok. Bunları yapın yeterli arkadaşlar. Bunları yapın yeterli. Çünkü fark edeceksiniz. Meyveleriniz daha büyük olacak, daha gür olacak, daha sık olacak. Her şeyi fark edeceksiniz. Ha, şöyle bir handikap olabilir. İlk sene belki meyve alımınız az olabilir. Yani zeytininiz azalabilir. Ama ikinci sene iri zeytinler ve çok sık zeytinleri göreceksiniz. Buna garanti veriyorum. Umarım bu video siz tarafından beğenilmiştir. Beğendiyseniz başkalarının da önüne çıksın. Evet, ben bunu bilmiyordum. Ya bu nasıl bir şeydi? Ben ilk defa duydum diyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ya da yapanlar varsa bu yöntemi ben denedim. Evet, güzel bir yöntem. Evet, öncesinde öğrenmiştim. Yaptım, denedim diyenler varsa yoruma da gelsin arkadaşlar. Bahçe Delisi'nden herkese selam ve sevgiler.